1923 doğumluyum. Cumhuriyet Bayramı hepimizin, Türk milleti için kutlu olsun, ömür boyu yaşasın. 1943'ten 48'e kadar askerlik yaptım. O günlerin generallerini, subaylarını bilirim. Talimgah çavuşuyum. 10 senede muhtarlığım köyümde. Köyümden de ayrılalı, ihtilal oldu, ayrıldım, geldim Eskişehir'e yerleştim. Türkiye'nin Cumhuriyeti, Türkiye'nin bayramları kutlu olsun. Allah gençler ömür versin.
Teşekkür.
1923 doğumlu. Yüzden yukarıyım hesap et. 102-103 yaşındayım. Ulaşım yok memlekette. Şimdi yollar oldu, yolaklar oldu. Cumhuriyet Bayramı hepimize kutlu olsun. Bu Cumhuriyeti kuranlar ömür boyu yaşasın. Ömür boyu da Türkiye yaşayacak yani. Bak dünya Türkiye'yi de hayret ediyor. Dünyada Türkiye gibi devlet yok. Bu emanet bizden sonra size emanet. Allah bu memleketin başından sizleri de eksik etmesin. Gelecek nesillerimiz kurban olduğum Allah her sene böyle kutlasın Cumhuriyet Bayramı'nı. Atatürk zorla kurdu bu Cumhuriyeti. Aslan Atatürk Cumhuriyeti kurdu. Millet hürriyetine kavuştu. Çok perişan büyüdük. Biz dağlarda koyun güttük, yürüdük. Yalın ayak başına bak. Vallahi çarığıyla büyüdük, çarığıyla.
Cumhuriyetimizin kuruluşunun 102. yıl dönümü münasebetiyle Eskişehir Valisi olarak resmi kabul törenimizi gerçekleştiriyoruz. Davetimize icabet eden, katılan bütün konuklarımıza teşekkür ediyorum. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 102. yılında Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bütün şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Özel davet ettik, bizi kırmadı, geldi. Cumhuriyetimizin kurulduğu 1923 yılında doğan ve Eskişehir'de yaşayan, Han ilçemizde doğmuş beyefendiye ve ona refakat eden oğluna da teşekkür ediyorum. Cumhuriyetimizle yaşıt Ali Çakır Bey de bugün aramızda 102 yaşında, sağlıklı huzurlu bir ömür diliyorum.
قولا ممن دعا.
Sen de tek sevdiğin yadıma düştü.